Kabrin toprak seviyesinden bir karış yükseltileceği ve bunun üstüne çıkılmayacağı dinimizde gelmiştir. Maalesef bugün e, kabirler evlere döndürülmüş, e, kabirler yapılmış, yazılar yazılmış, kerpiçlenmiş, birçok süslemeler yapılmıştır. Halbuki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ya Ali yerden bir karış ne kadar e, mezar varsa onların hepsini ne yap? Dümdüz yap diyor. Ne kadar da işte devam ediyor hadis-i şerif. Demek ki kabir bir karıştan yukarı ne yapılmayacak? Yükseltilmeyecek. Yazı yazılmayacak. Kerpiç konulmayacak. Peki bugün yazı var mı? Var. Ya diyor, hiç olmasa doğum tarihini koyalım diyor. Ya koyma. Mesela ben Allah rahmet etsin babamla bizim Konya'da, Ilgın'da mezarlığa gittik kardeşlerim. Aynı İslam mezarlığı Allah'a hamdolsun bozulmamış. Gittim baktım şöyle dört tane küçük küçük kara kara taşlar. Babam geldi, dua etti böyle. Ee, bir cenaze vardı. Oraya kazmaya gittiydik akrabalarla. Dedi ki babam şuradan eşin dedi. Çünkü koskoca kasaba herkesin ailesinin gömüldüğü yerler belli. Hep büyükler ne yapıyor? Biliyor. Yazı diye bir olay yok. Ama herkes ne yapıyor? Biliyor. Niye biliyor? Bir bağ var, bir paylaşma var, bir kaynaşma var. Müslümanlığın gereğini ne yapma? Yerine getirme var. E böyle varsa yazıya gerek var mı? Şatafat yapmaya, süslemeye ama süsleyen püsleyen, mesela geçenlerde bir Karşıyaka mezarlığına gittik geldik. Adam işte belli bir yerde bir memurluk yapmış, yazmış, döşemiş, şeyi böyle F on altı gibi bir şey yapmışlar. Veyahut bir yere baktım aynalı aynalı böyle resimler koymuşlar. İşte bir şiir bir şiirle ciğerim yandı. Oğlum ne yazmış oraya? Ama öbürüne gittim bir acayip ya. Hiç yani insan ölümü hatırlamadığı gibi yani bu sefer dertlenebiliyor. Belki de Allah muhafaza isyana da ne yapabilir? Gidebilir. Ama hakikaten İslam'ı bir kabristan görünümünde olsa oraya girer girmez adam cenazesini değil kendi derdini ne yapar? Telaşına düşmeye başlar ve Allah'a yalvarmaya başlar. Tövbe istiğfara başlar ve af ve mağfiret diler. Doğru mu? Kabristanın bize kazandırması gereken budur kardeşler.